Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, önceki gün Ankara'da konuştu. Vatan Partisi Ankara İl Başkanlığı'nın düzenlediği konferansa katılan Perinçek, konuşmasına, "Atlantik medeniyeti için deniz bitti" değerlendirmesiyle başladı. Konuşmasının devamında emperyalist kapitalist sistem eleştirisi yapan Perinçek, yırtık kot pantolon üzerinden mevcut anlayışı hedef aldı. Perinçek, "Blue jeanlerin yırtılması ve delinmesi, bir sistemin aklını kaybetmesinin en çarpıcı ve en son işaretidir" ifadelerini kullandı. Aydınlık'ın aktardıklarına göre Perinçek şunları söyledi. Emperyalist sistem, insani ilişki adına ne varsa hepsini darmadağın etti, hıncını alamadı, yırttı ve yaktı. Son korona salgını, emperyalist sistemin insanla ilgili her konuda çaresizliğini sergiledi. Belki de en önemlisi emperyalist kapitalist sistem, aklı ve mantığı kaybetti. Dünya tarihinde insanın giysilerini yırtan bir sistem daha önce görülmemişti. İnsanın avladığı hayvanların derisiyle veya bitkilerle kendisini soğuktan ve sıcaktan korumak için ördündüğü yüz binlerce yıl öncesinden bu yana, ilk kez bir sistem insanın giysisini yırtan bir moda yarattı.